Tanrı neden fikir değiştirdi? Aytunç Altındal, Önsöz. İnsanın hayatında Tanrı'nın olmaması mevcudiyetin ıskalanması demektir. Asıl inanılmaz olan Tanrı ile akıllı ve veya din ile bilimi birbirlerinden tamamen farklı zıt kutuplar şeklinde algılama yanılgısı içinde olmaktır. Oysa bunların birbirlerinden farkları yoktur. Hatta akıl Tanrı'nın içindedir. Bilim ise dinin baş tematiği gibidir. Günümüz ateist bilimciliğinin neo-hatiplerinin söylemlerindeki iddia ettiklerinin aksine Eski Ahit aslında akılcı bir tanrı resmini tüm heybetiyle yansıtır. Belli bir düzende işleyen, varsayımsal olarak onun yarattığı ve insanoğlunun kendi aklını ve kendi bilimsel yeteneklerini ve alışkanlıklarını geliştirdiği evrene bakıp doğru şekilde görebilirsek, Eski Ahit'te Elohim adıyla anılan bu tanrı aslında açıkça kendini belli eder. Genel olarak tek tanrılı din öğretilerinin temelinde inanç mevhumu vardır. İnanç aslında bir dogma değil, ancak akıl ve bilime giden yolda bir adımdır. Bilimsel gerçeklere tekabül etmeyen İncil mucizelerine karşı her zaman belirgin bir küçümseme ve kibir vardır. Esas olarak bilim, bilimsel gerçekler nereye kadar ilerletiliyorsa bizi oraya kadar yönlendirir. Bu nedenle bilim her zaman kendi teorileri ve hipotezleriyle sınırlıdır. Öte yandan İncil'e veya diğer kutsal metinlere ait mucizelerin, mitlerin ve efsanelerin sınırı yoktur. İnsanı canının istediği yere götürüp hayallerini ve fantezilerini besler. Doğru, İncil'deki mucizeler ve mitler subjektif, duygusal ve gizemli meta anlatımlardır. Buna rağmen hiçbir bilim insanı inanç olmadan hedefine ulaşmayı başaramaz. Ayrıca bu beyanın kendisi zaten bilimsel bir gerçektir. Geçmişte ve günümüzde birçok bilim insanının dini inançlarının son derece kuvvetli olması bunun açık bir ispatıdır. Sir Isaac Newton bir keresinde, "Ey insan, bir matematikçi olduğunda ne kadar yüce ve güçlüsün, bir ilahiyatçı olmaya kalkıştığında ise ne kadar küçük ve zayıf olduğunu anlıyorsun" demiştir. Bu kitap ne anlatıyor? Bir yazar olarak bu kitabı Gilbert Keith Chesterton'un 1874-1936 "İnsanlar Tanrı'ya inanmadıkları zaman hiçbir şeye inanmıyor değillerdir. Karşılarına çıkan herhangi bir şeye inanırlar" diye açıkladığı basit gerçeği kendim kavrayabilmek için yazdım. Bugün 21. yüzyılın ilk 10 senesinde gizemli bir çağda yaşıyoruz. Bağnazlık, gerçeklik dışı, batıl inançlar, dogmalar, öğretiler ve bilimcilik her biri kendi tuhaf yöntemleriyle hayatlarımıza musallat oluyor. Bilimcilik yandaşları, ulu bilim ve teknolojinin laboratuvarlar, insan varoluşuyla ve spiritüelliğiyle ilgili tüm sorulara cevap verebileceği yanılgısı içinde.
Ancak bu kesinlikle doğru değil. Bilim ve teknoloji evrenin nasıl başladığını ve şaşırtıcı derecede karmaşık olan insan beyninin yapısını ve insanların duygularını henüz açıklayamıyor. Mesela ben sadece ünlü İngiliz biyolog ve fanatik bilimcilik savunucusu Richard Dawkins gibi bir ateisti memnun etmek için kendimi zorlasam da kızlarımı bilimsel olarak ya da oğlumu teknolojik olarak sevemem. Kız arkadaşımı çok seviyorum. Kendisinin bir bilimsel teori olmadığı gayet açık. Ben onu seviyorum. Çünkü kız arkadaşım benim aklımı ve ruhumu hoşnut eden etten kemikten doğal bir güzellik. Benim ona beslediğim sevgiyi laboratuvarlarda bilim aracılığıyla kimya, fizik, biyoloji kapsamında yapay olarak üretebilmek olası değildir. Bu sevginin ve hoşnutluğun manevi, spiritüel bir boyutu vardır ki bu olmadan sevgi de olmaz. Dawkins'in Tanrı Yanılgısı adlı kitabında yaptığı gibi evrimciliğin ayrıntıda boğulmuş bir post-Darwinist görünüşünü savunmak, onu aslında düzgün ateizmden çok evrimsel tarih anakronizmine doğru yönlendiriyor. Eğer Dawkins'in sunduğu gibi ve savunduğu gibi evrim gerçekten varsa o zaman aynı mefhum bizim evrimsel atalarımız olduklarını iddia eden goriller familyası içinde geçerlidir. Bu nedenle asıl soru şudur: gorillerin evrimsel ataları kimlerdir? Bu düzey dışı soruya vereceğim cevap Dawkins'in inancı çürütmek için söyledikleri kadar geçerlidir. O zaman gorillerin evrimsel ataları da Purple Haze haplarıyla orji yapan Amazon kurbağalarıydı. Elinizde tuttuğunuz bu kitap Eski Ahit'in ilk kitabının Yaratılış başlıklı ilk dörtlüğünde Tanrı Elohim diye adlandırılan mevcudiyetin neylik ve buluk durumu hakkındadır. İncil'e ait Tanrı Elohim, Talmud'a ait Tanrı Yahve'den farklıdır. Bu kitaptaki mevcudiyet anlayışı klasik teolojide bahsedilen mevcudiyet anlayışı ile birebir benzeşmez ya da eş anlamlı değildir. Burada kullanıldığı anlamıyla mevcudiyet, Tanrı bilim aracılığıyla araştırılan mevcudiyet değil, felsefi ve akli zihinsel olarak algılanan mevcudiyettir. Bu haliyle şu malum ve mahut creatio ex nihilo ve başlangıçta ifadelerini çürütür. Onun yerine bu kitap şeyleştiremememek anlayışını yüceltir. Ancak bu da birçok inanç sisteminin özünde var olan yokluk ile karıştırılmamalıdır. Bu kitap kimin için yazıldı? Doğru, bizler dinler sonrası ya da Tanrı sonrası bir dönemde yaşıyoruz. Kristal şifacılar, yıldızları izleyenler, şamanlar ve şarlatanlar günümüzde hakim görüş haline geldiler. Bu kitap o vasat açıklamalara inananlar için değil. Bu kitap ateistler için de değil. Çünkü tüm insani ilişkiler, yetenekler, adalet ve dürüstlük gibi insani erdemler bilimsel teorilerle veya kimyasal biyolojik mutasyonlarla tam olarak açıklanamaz.
Bu kitap güçlü bir içgörüye sahip, zeki, tahammüllü ve hepsinden daha önemlisi bilgi olan kişiler için. Bu kitap Tanrı ve akıl ile din ve bilimi iki ayrı kutup olarak düşünmeyenler için. Bu kitap monistik ve deistik bakış açısını sergilediğinden ve savunduğundan geleneksel anlamda dincilik özelinde dine inananların dogmatik inançlarını memnun etmeyebilir. Aytunç Altındal.